Tamam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Mahmutla Usta Fikirler hoş geldiniz. Arkadaşlar sabah beşte kalktım. <laughs> Bak bugün cumartesi. Sabah beşte kalktım. Bu kardeşimiz Feyyaz Yalın. Baksana kardeşim benim.
Evet abi.
<laughs> Çok seviyorum arkadaşlar. Bu adam gibi adam.
Hamuru baskılıyoruz şu an.
Bak on iki sekizden çıktı geldi bize yardım etme arkadaşlar. Bak saat kaç oldu bilmiyorum. on mu on bir mi? Hep uğraşıyoruz burada. Neden uğraşıyoruz biliyor musun arkadaşlar? Balık yemi yapıyoruz bak. Şimdi ilk önce şöyle yapalım. Balık yeminin içine neler koyduk? Bak gittik pekmez aldık arkadaşlar. Gel babam yakın gel. Üzüm pekmezi aldık. Şimdi bazı malzemeleri bilmiyorum da e, e, kardeşimizden bir yardım alalım. Gel bakalım buraya Feyyaz kardeşim.
Evet ustam.
Ne bu abim benim?
Bu kenevir yağı.
Kenevir yağı.
Evet.
Biraz sesli konuşursan çok memnun olurum.
Bu bozulmaması için gliserin koyduk.
Gliserin koyduk. Bu normal irmik unu.
İrmik.
Doğru muyum abi?
Evet.
Allah çok şükür. Aktarix. Bu ne babam?
Bu zerdeçal. Bundan fazla koymadık.
Ellerim de şey. Tamam bu zaten bu, bu ne?
Bu da irmik.
Bu da irmik unu arkadaşlar. Bir de şöyle söyleyelim. Bu ne Feyyaz abim benim?
Bu da baharat.
Baharat var arkadaşlar. Şimdi tek tek bunları söylemek zorundayım arkadaşlar. İçine ne koyduk diye yani. Şimdi bu Fransız işi bu, Türk işi bunlar.
Sarımsak yağı koyduk.
Bak o kadar uğraşıyor. Sarımsak yağı var. Bu ne arkadaşım benim?
Evet. O da
Bak bakalım güzel abim benim.
bundan koymadık zaten ustam. Bu kekik yağı da koymadık.
Kekik yağı var. Tamam. Bu ne Feyyaz'ım?
Bunu az önce söyledik.
Bunu söyledik. Bu ne arkadaşım benim?
Bu toz çemen.
Arkadaşlar bak bu işin deniz tuzu.
Deniz tuzu.
Bak şimdi bu işin uzmanı var arkadaş olduğu için sormak zorundayım. <laughs> Benim branşımı açıyor. Biz kurşuncuyuz arkadaş yani. Bana de ki top mermisi döktü. Dökeyim abi ben anlamam yemden benden. Bu ne baba? Bu ne Feyyaz'ım?
Bu deniz tuzu. Evet, ondan da koyduk.
Deniz tuzu. Şimdi buraya gelelim. Bak burada bir şeyler daha var arkadaşlar. Bunların hepsini karıştırdık.
Soy unu koyduk işte.
Soya unu.
Evet.
E bir de somon yağı vardı galiba değil mi?
Evet. O sıvılara geliyor.
Somon yağı var arkadaşlar. Ya somon yağı. Somon balığı yağı.
Evet.
Şimdi şunlara da bakalım. Bunlar neymiş abi Feyyaz'ım? Sarımsak tozu. Evet bunu bitirmiştik zaten.
Evet, ondan.
Az kalmış. Bu ne?
Evet, bu da ke- kenevir tohumu.
Kenevir tohumu. Şurada iki tane bir şey kaldı.
Süt tozu koyduk.
Bildiğimiz süt tozu. Süt kahvesi tozu değil mi bu?
Direkt evet.
Bildiğimiz karıştırıyoruz arkadaşlar kahve ve süt kahvesi.
Evet, ondan koyduk.
Bu ne? Eksik bir şeyimiz kalmasın.
O da kuş yemi.
Kuş yemi arkadaşlar. <laughs> Kuş yemi. Kuş yemi de var. Bak arkadaşlar. Bir de ben bir şey yaptım. Şimdi bu dereden topluyoruz bunları, yosun. Bu yosunlardan da koyduk biraz arkadaşlar.
Kurutuyoruz onları toz halinde.
Kurutuyoruz bunları. Biraz da toz haline getiriyoruz. Eliyoruz bilmem ne. Bak bu yosun bütün olarak göstermek istedim. Şimdi babam balık unu da koyduk.
Balık unu da koyduk. En önemlisi ustam.
Burada bak ekstradan bak şunu unutma. Gel babam. Şu yumurta koyduk arkadaşlar. Kaç tane attık arkadaşım ona yumurtadan?
Beş tane koyduk biz.
Beş tane yumurta koyduk.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bak Feyyaz arkadaşımızı gel babam böyle. Şimdi şöyle bir makine bulmuş.
Bunu deniyoruz.
Var mı zaten? Elle çevirmeli arkadaşlar. Bu elektrikli değil. Şimdi burada bir yem çıkaracağız buradan. Balık yemi.
Pelet şeklinde.
Pelet mi diyorsun buna?
Evet.
Anladım. Hani yemleme yapıyorsunuz ya böyle balıkta. Yani onun pelet şeklindeki arkadaşlar şey.
Bunları kurutuyoruz sonra.
Aynen kurutu. Ben de böyle yardımcı olayım bilmiyorum.
Bunlar kuruduğu zaman zaten dağılıyor arkadaşlar. Bak ilk önce yemleme yapıyoruz diyoruz ya balıkta. Sen orada şişir gitsin, Allah ne verirse. Kasıklara kadar yerleştir, hiç acıma. Ha şöyle. Çek abi bunu. Ben de böyle yardımcı olayım, dağıtalım arkadaşlar görsün.
Evet.
Arkadaşlar bak içine koyduğumuz malzemeleri gösterebildiğimiz kadar gösterdik. Yapabildiğimiz kadar yapıyoruz. Bak dediğim gibi erken kalktık arkadaşlar. Sabah beşte kalktım. Bu kardeşimiz de on iki sekizden çıktı. Uyku sersemi zaten. Bak zaten uyuyor adam. <laughs> Arkadaş bak, bak pelet yemi çıkarıp adam uyuyor uyuyor. <laughs> Ayakta uyuyor. Şimdi teraziye koy arkadaşlar onların şeylerini yani.
Gramaj gramaj.
Gramaja göre koyuyor. Kendisi bu işin uzmanı da ben anlamam abi yemden memden. Bak belki bunları çıkaracağız. Bak nasip olursa bu kardeşimizle balığa gideceğiz. Birkaç tane de bu kardeşimin tuttuğu balıklardan göstereceğim. Ya hep böyle bacak gibi bir de yarışmalara da katılıyor bu. Var ya bu kopil var ya. <laughs> Katılıyor arkadaşlar, yarışmalara da gidiyor bu. İnşallah balık videosu da çekeceğiz arkadaşlar. Şimdiden dedik kışın vallahi billahi dışarısı demir gibi arkadaşlar. Buz buz dışarısı. Bak sobayı da yaktık bunu göster. Çatır çatır. Yan tarafta inşaat var. Biraz Indira Gandhi <laughs> Indira Gandhi olduğunu yaptık orada. Yaktık abi, kömürümüz var Allah aşkına burası. Ay Allah, komşuda pişer bize de düşer hesabı. Bak ne güzel çıkıyor abi. İçinde bıçak da var değil mi?
Evet.
Ama bilmiyorum arkadaşlar biz bak <laughs> bak şöyle bir şey söyleyeyim.
Bizim bıçak körlenmiş galiba. <laughs>
Bak <laughs> gülmem lazım. Abi bak bu böyle çıkması lazım. Gel baba. Böyle e, bıçak var ya içinde. Kesin böyle çıkması lazım. Sorduk arkadaşlar. Ya vallahi bilmiyorum abi dedi. İçine bıçak koydum mu koymadım. <laughs> Çıkıyor işte.
Temizlerken bıçağı takmadık galiba.
Bilmiyorum dedi arkadaş. Bilmiyorum dedi yani. Bak burada kuruyacak bunlar sobaya da. Ben şimdi dağıtacağım onları. Ay Allah'ım ya. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Kurban olurum ya. Bak abi yemin ederim böyle şey gibi çıkıyor. Tereyağı mı? İçinde var mı tereyağı? <laughs> Tereyağı yoksa olmaz.
Tereyağı. Maalesef.
<laughs> Abi bizde tereyağı.
Bundan verim alamayabiliriz ya.
Tereyağı şart abi bizde. Tereyağı olmazsa olmaz anasını satayım. Dur şimdi yumurtaları falan alalım abi. Şunu da alayım aslında ben buradan ya. Meydan açılsın biraz. Çünkü burada kuruyacak abi onlar. Ben şimdi burada sobayı yakacağım sana. Bunlar böyle kuruduğu zaman bak şimdi şöyle serpeleyeceğim. Ondan sonra bunları dağıtın abi. Yem, bak şey balığa gitmeden bunları sepeleyin. Bunları neyle sepeler? Elle değil mi yani? Kuş lastikle atamazsınız.
Evet.
Bilmiyorum abi artık böyle şeyler var arkadaşlar. Özel şeyler de var atmak için yemleri.
Roketler var.
Vallahi ben kuş lastikle atıyorum.
Füzeler.
<laughs> Ben kuş lastikle atıyorum arkadaşlar. Bende her şey var. Her şey var abi.
beş tane kuş lastikli var benim arkadaşlar. beş tane. Serum, merum yok, don lastiği yok, ne bileyim, ne diyor, eldiven lastiği. Ben hastayım böyle şeyler arkadaşlar diyeceksen e, e, çocuk gibi şeyler. Arkadaşlar seviyorum ya, ne bileyim. Hobi bunlar yani, hastalık. Bak bu sevda arkadaşlar, bak adamı getirdik.
Bu bu yemler usta kısa avlarda daha çok verim veriyor.
Bu balık sevdası bu yani. Yani evet.
Yani suya daha çabuk karışıyor. Yani
Anladım. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bak benim bugün özellikle dikkatimi çeken olay ne biliyor musun? Bak arkadaş. Şunu kokluyorum var ya.
kokusu mis.
Yemin ederim bak.
Yesin geliyor mu?
Abi yesin de yutacağım. <laughs> O kadar güzel kokuyor ki. Yani şimdi neyse. Bak ben çiğ balık yemiş adamım da ama böyle bak yemin ederim o kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Vallahi billahi şuraya bak. Ay Allah'ım yarabbim. Tezgah var mı da? Of of arkadaş. Bir top daha mı var?
Var var. Çok yok.
Maşallah. Allah be arkadaşlar, her tarafı yem oldu vallahi. Bak bunlar kuruyacak. Bak yazın bunları kullanacağız Allah nasip ederse arkadaşlar. Vallahi kullanacağız bunları. İnşallah ölmezsek. Ölürsek de bilmiyorum abi. Başkaları kullanır. Kimse yaptığını kazandığını, bak bir şey var, laf var arkadaşlar, öyle bir laf var. Benim e, e, nenelerim, dedelerim. Kimse e, tek başına e, kazandığını tek başına yiyemez arkadaşlar. Bak böyle bir şey var. Bunu unutmayın. Kimse kazandığını tek başına yiyemez. İlle birilerine yer arkadaşlar. Bunları da yapıyoruz ama ya kısmet diyoruz. Bilmiyorum arkadaş yani. Kullanır mıyız, kullanamaz mıyız? Allah bilir. Kolunu ağrıdı ama yapayım biraz.
Yok yok usta. Antrenman
Ee, bak Allah razı olsun. Vallahi arkadaşlar yemin ederim bu adam koca gece çalıştı. E, sekiz saat. Bir de geldi e, bize bunu bak sizler için yapıyoruz bunları arkadaşlar. Bak öğrenin yapın diye. Bu böyle şeyleri nerede bulurlar arkadaşlar? Ne bileyim bu elle çevir.
Aktarlarda var.
Aktarlarda da var bu, bu zamazingalardan.
Ha bu mu? Nalbur'da bulabilirsin.
Nalbur'da evet arkadaş bunu soruyor.
Ben yemler zaten.
Yemleri zaten bak malzemeleri gösterdik. E, unları da tanıttık. Ne unu vardı?
Balık unu, soya unu.
Balık unu, soya unu. Bak bunları sayabilirsin tekrar Feyyaz'ım.
İrmik koyuyoruz.
İrmik koyuyorsun arkadaşlar. Yumurta var. Somon yağı var. Ne bileyim gündemde yağ da olur mu? He?
Yok ben koy koymuyorum usta.
Koymuyoruz abi. Biz şey somon yağı kullanıyoruz.
Hayvansal yaptık bu yemi o yüzden.
Anladım, anladım. Bu gerçekten fabrikasyon oldu yani. Bak samimi söylüyorum.
Evet.
Öyle böyle bir basit bir iş değil bu.
Güzel oldu ya.
Ben samimi bak yüreğimden söylüyorum değil yani abi. Bak şunu dağıtmam lazım. Bir de bunlar kuruduğu zaman kuruyunca da fotoğraf atarız arkadaşlar. Yok problem. Böyle dağıtıyorum ki bunları. Özür dilerim. Şimdi masa büyük olsa daha da şey yapacağız. Ama zaten yemimiz de bitti. Bitti değil mi arkadaşım? Evet. Bak şöyle yapayım bunu mecburen şöyle yapacağım. Şöyle koyayım. Arkadaşlar olay bu. Bak. Ellerine sağlık arkadaşımızın. Şimdi bunları böyle hiç ellemeyeceğiz. Zaten o yaparken ben böyle biraz yardımcı olmaya çalıştım. Çok böyle bastırmadım yani şey olmasın diye. E şöyle papucukları bozulmasın diye onu atmaya çalışıyorum. Böyle kalacak abi.
Abi şey gibi oldu ya. Sıçan boku. <laughs> Hakikaten güzel oldu ya. Ellerine sağlık arkadaşlar. Videoya göndermek istediğin, hediye etmek istediğin arkadaşların ailen varsa söyle. Yani çek, gönder birilerine.
<laughs> Olmaz mı Mustafa Ali? Olur mu?
Söyle arkadaşım bak e, oğlum çekiyor arkadaşlar, Allah razı olsun geldi.
Ya buradan tüm balıkçılara, sazancılara ben hepsine rastgele diyor, diyorum yani.
Söyle. Evet, ben de Semih Semrah'a gönderiyorum arkadaşlar. Bu hediyemiz olsun bu videomuz.
Evet.
E, bir de e, Filiz Hanım'a gönderiyorum. Benim biricik arkadaşıma. Ve beni, beni izleyen, izlemeyen bütün sevdiklerime gönderiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın abi. Allah razı olsun.